Herkese merhaba dostlarım, ben İbrahim. Normalde bu izleyeceğiniz videoyu ben yarısından çoğunu editlemiştim. Ama ne olduysa edit programı editlemiş olduğum videomun projesinde bir bozulma meydana gelmiş ve projem çalışmamaya başladı. Yine de videoyu editledim ve sizlerden ufak bir ricam var. Bu kadar emek vererek video çekiyorum. Bunun karşılığında sizlerden isteğim videoyu beğenip yorum yapıp ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve işte muhteşem video ile karşınızdayım. İyi seyirler. Herkese merhaba dostlarım, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival sezon üçün ikinci bölümüyle karşınızdayım dostlar. Evet, ilk bölümde ne yapmıştık dostlarım? Nether'a gitmiştik, biraz aksiyon yaşamıştık. Bu bölümde neler mi yapacağız? Tabii ki de öncelikle yemek sıkıntımızı çözeceğiz. Çakmağım var. Dostlarım biraz hayvan bulmak istiyorum. Fazlalık hayvanları indirmek istiyorum. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi bu yemekler bize yeteceğini düşünüyorum. Tavuk da yanlışlıkla kendi yandı. Aslında tavuk öldürmek istemiyordum. Kendi kendine can verdi. Neyse. Hatta şuradaki ineği de alalım. Bizim o taraflarda inekler var dostlar. Tamam, bu kadar yemek bizim için yeterli olur diyorum. Şimdi bize odun lazım dostlarım. Şu taraflarda orman vardı. Yatağımız yanımızda. Ormandan birazcık odun toplamak istiyorum. Hatta ladin toplarsak bizim için biraz daha iyi olur. Yapacağımız evde ladin kullanacağım. Az da olsa. O yüzden ladin biyomuna gitmek mantıklı olacaktır. Bir daha gel git yapmayalım. Dönüşte birazcık da meşe toplayalım. Meşe de kullanacağız. Şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Yeni gelen arkadaşlarımız olduğu için. Arkadaşlar biz videoları çarşambadan çarşambaya yayınlıyoruz. Haftada bir gün video atıyorum. Eğer ileride daha çok abonelerimizin olduğu vakitlerde videolarımız belki ikiye çıkabilir. Belki üçe de çıkabilir. Şu anlık böyle gidiyor. Evet dostlarım, birazcık meşe de topladım. Bu arada şu bal kapaklarını alalım dostlarım. Evet, spawn'umuza geldik. Şöyle iki tane dikeceğim dostlarım. Lazım olur bize. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ağaçların böyle çok büyük oluşmaması için böyle bir taktik yapıyoruz. sekiz blok çıkıp basamak koyuyoruz. Hatırlayacağınız üzere biz şu ilerlerde bir mineshaft bulmuştuk dostlarım ilk bölümde. Oraya bir gideceğiz. Kömürümüz yok ama inşallah sıkıntı yaşamayız ya. Gece de oluyor. Keşke uyusaydık. Neyse. Şimdi şuralarda kömür varsa aslında önce bir meşale yapalım. Sonra bir mineshaft'e girelim. Ee, kömür varmış bak, gördünüz mü? İyi ki gelmişiz. İlk kömürlerimizi bulmuşuz bu arada. Bunlar da tamam. Mineshaft'imizi bulalım. Şuradaydı galiba. Ağacın altındaydı. Bunları bir yandan kırık taş zannettim biliyor musunuz? Dedim spawner'ı bulduk. Bugün bulur muyuz acaba spawner? Buralarda ne varmış? Bu arada bakırları es geçmeyeceğiz dostlarım. Bakırları toplayacağız. O bakırları da kullanacağız dostlarım ev yapımında. Çatı kısmına. Hop kardeşim sakin. Hoppa.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi? Hı.
Tamam.
Dostlar şimdi şuraya bir tane fırın yapıp şu demirleri ısıtmak lazım. Kendime bir tane göğüslük yapıyorum şu an. Buralar çok tehlikeli.
Yedi. Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Yalnız kalkanı çekmeme rağmen oku yedim. İşte yardımlaşa indirdik. Hadi canım.
Bağırma lan milletin içinde.
Örümcek spawner'ı bulduk.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Her sezonda buluyoruz. Güzel. Yine de ben buranın koordinatını alayım. Yakınımızdaymış. Ben de dedim videonun başlarında. O kısım şuraya bir girsin. Bugün bulur muyuz acaba spawner?
Sen kahin misin?
Evet. Her sezon buluyoruz spawner. Güzel. Şansımız yerinde. Aslında iskele spawner bulsak güzel olmaz mı ya?
Ama oha ya! Oha! Ama Ohannes ya!
Bakalım. Bu bölüm amacımıza ulaşalım. Aa, şey bulduk. Başka yerden girişi var mı acaba? Bir bakalım. Buranın da koordinatını alalım. Spawn'ımızın altında burası neredeyse. Oh, o, o nasıl bize denk geldi ya? Parlayan mürekkepleri aslında alsak güzel olur dostlar. Hazırda bulmuşuz. Bakır damarı bulduk yoksa burada ya. Değil galiba ya. Bakır damarları nasıl oluşuyordu? Granitle beraber mi oluşuyorlardı acaba? Merhaba dostlarım, ben İbrahim. Şu an editle uğraşıyorum. Evet dostlarım, resimde görmüş olduğunuz gibi bakır damarları granitle beraber oluşmakta. Böyle bir bilgi için videoyu durdurdum. Şimdi videoya geçebiliriz. Yalnız benim üstüm doldu. Bunları bir şöyle dönüştüren üstümüz açılsın ya maksat. Şöyle videoya bakıyorum da kırk bir dakika olmuş. Tabii ben buraları editle kaç dakika indireceğim hiçbir fikrim yok. Bu videonun editi bayağı bir uzun sürecek galiba. Ee, bura bayağı büyük ya. Dostlar ben diyorum şimdi yukarıya çıkalım. Evimizi yapmaya başlayalım. Yeter bu kadar topladığımız. Fırın yapmak için kırık taş toplayalım. Neyse fazla bakmayalım da madenden çıkamayacak gibi görünüyorum çünkü. İşte ilk baştaki madenler on numara olur. Ağaçlarımız büyümüş. O yakınız demek ki oraya, güzel.
Bakırlarımız. Şimdi evi yapacağımız konumu belirlemek lazım dostlar. Şu taraflara bir bakalım. Şu kalkanı indirelim artık. Şu katmanı bir indirelim dostlar. Odun işlerini bir halledelim. Evin çerçevesi tamam dostlar. Uyuyalım. Şu merdiven kısmını halledelim, eve çıkacak. Bunları soyacağız. Buralara cam gelecek. Ee, yine meşe lazım.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Şurada meşe biyomu vardı. Gidelim meşeye.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bir kere topladım. Bir buçuk stek var üstümüzde. Böyle yatağa gizli gizli gidelim de. Creeper'ın gazabına uğramayalım şimdi bir kere. Bu arada kurta da bir tane ev yapacağız. Küçük kulübe. Zombi arkadaş rahat vermeyebilir. Tamam.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Creeper'ın gazabına uğramayalım demiştim değil mi? Creeper'ın gazabına uğramayalım şimdi bir kere. Abi bu Creeper nereden çıktı ya? Creeper'ı fark ettiniz mi dostlarım? Şimdi yavaş çekimle izleyelim bakalım. Terbiyesiz Creeper. Hep sizin yüzünüzden. Terbiyesizler.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Herkese merhaba dostlarım, ben İbrahim. Videonun bu kısmını hızlandırılmış olarak izliyorsunuz. Çatıyı yaparken bir seviye yukarıdan yapmışım. Videoda bunu fark edip çatıyı alt seviyeye getirip revize edeceğim. Bu arada maden yaparken evin çatısını bakırdan yapacağımı söylemiştim. Orada bir hata yaptım ne yazık ki. Taş kesici ile merdiven yapsaydım şayet bakırlar bize fazlasıyla yetecekmiş. Ben gidip çalışma masasında yapmışım merdivenleri. Bu da videonun süresini uzattı ne yazık ki. Ama sorun yok. Sonuçta bir oyun. Biz de hatamızdan ders aldık. Bir dahakine daha dikkatli olacağım. Biraz balık mı avlasak? Balık var mı? Var. Şurada bir sürü balık dolu valla. Kaçma. on tane fırınım var. Taşı ısıtıp taş kesici yapacağım dostlar. He, bak buradan daha kolay yapılıyor. Gördünüz mü? Taş kesici kullanacağız.
Şöyle bir bakalım. Tabii güneş buradan parlıyor. Olsun, sıkıntı yok. Bence gayet shader'la da güzel bir ev olduğunu düşünüyorum dostlarım. Evet, videomuza bakıyorum. iki saat yirmi dört dakika olmuş dostlarım. Bence videoyu artık kapatmanın vakti geldi. Bunun editi bayağı bir uzun sürecek gibi duruyor. Evet dostlarım, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha çok Minecraft Survival gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Yalnız evi güzel yaptık. Güneş çok güzel vuruyor. Neyse, içeriye gireyim de artık soluklanmanın vakti geldi.
I won't look back.